Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Miraculous oyununu oynayacağız. Bugün e, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ve sırf bu yüzden Mira Gacha Kulüp ya da e, Miraculous var. Ama bir Miraculous oynayalım. Hmm. Şu an Miraculous oynuyoruz. Girdim. Merhaba Nezuko Çağan sekiz bin sekiz yüz otuz dört. Benim Google oyunlar şeyim bu. Şifrem bu. Şeyim bu. Crazy yükleniyor. Aha. Yüklendi. Toplayalım. Şu an Alya'yı alalım. Aslında e, Alya'nın e, Lia'ya ben e, mucize vermem çünkü e, Ali Uğur Böceği ona e, mucizeyi veriyor. Ama e, bunu e, şeye söyleyecekti kendisi. Ama e, sonra şey yapınca hmm, güvenmemek gerektiğini anlıyorum. Yani herkese güvenmeyin yani siz siz olun. Ciddiyim. Aslında burada Marinette'in de hatası var. Çünkü Nino'yla e, Aliye'ye e, aynı mucizeyi verdi. Ciddiyim. Yani burada onun da hata. Marinette'in Uğur Böceği'nin de hatası var. Hı? Yani hadi bari veriyor. Anlıyorum. Hadi bari verecekti de farklı yerlerde aç dese, açın deselerdi. Dönüşün deselerdi. Yani ben olsam Uğur Böceği'nin yerinde olsam öyle yapardım. Son anda şey yapmışım ama biraz saçma oldu. Hı. Arkadaşlar şimdi e, canlı yayın açmayı düşünüyorum. Açayım mı yani, yorumlara yazın. Videoyu çektikten sonra yapayım ya, çünkü ama büyük ihtimalle açamayabilirim. Çünkü fırsatım olmuyor. Yani video fikri gelmiyor.
Aha. otuz. Hmm. Şimdi e, toplu bu level'e geçince leveli geçiyorsun. Hız. Şimdi şunu alalım. Aha. Geçtik. Hmm. Facebook. Normalde hmm, iyi ki aklıma geldi. Normalde bizim evde misafir var. Ama ona rağmen şu an hmm, ama e, misafir olduğu halde şu an e, YouTube'a fırsatım oldu. Merak etmeyin. Yani şu an ancak fırsatım oldu. Hı. Luca da var. Yani bir Viperion. Aslında Chloe'ye kızmamak elde değil. Çünkü e, Chloe'nin bütün sınıfı Chloe'ye bir şans. Chloe'nin gittiği sınıfın hepsi Uğur Böceği, Kara Kedi, Adrian. Hepsi şans verdi. Yani düşünün. Yani asla ben bir şans vermem yani, ciddiyim. Siz siz olun, böyle bir kişilere asla şans vermeyin. Ciddiyim. Aa, bir saniye. Yani annesinin şey aksi olmayı deni hmm, kişiliğinin zıttı olmayı deneyebilirdi ama <coughs> Marinette e, şey yapmak için zorbalık yapıyor böyle. Aslında ya da ben, beğensin ya da beğenmesin. Hatalarının sonucuyla yüzleşmek zorunda kendisi. Ciddiyim. Şu leveli geçince arkadaşlar oyun bitiyor. Aha. İyi ki şu yoyo var da hayatım kurtuldu ya. Ciddiyim.
yirmi üç Nisan'a özel ben bu videoyu yaptım. Şu an e, ben şu an ablamın odasındayım. Aşağıda misafir var. Ciddiyim. Şu an ha, bir saniye. Asla böyle bir şey geçmem. Ciddiyim. Şu an e, hmm, aslında Marinette'in sınıf öğretmeni gibi bir öğretmenim olsun isterdim. Çünkü kalın şiddet uygulamadan şey yapıyor. Öğrencilerine ders veriyor. İyi bir şey. Aslında Zoe ile ay Zoe e, Başkan Burcu'nun kendi kızı olmalıymış. Ciddiyim. Yani bab adam, adama sorun çıkarmıyor bir iş ise ciddiyim. dokuz. Aha. İyi ki şu yoyo var da. Aha, bir portala daha girdim. Aha. İyi ki şanslar arkadaşlar. Aa. Hı hı. Şu an aha. İyi ki bunu almışım.
Aha. Aa. İki tane şeyim kaldı. Ciddiyim. Hı hı, dur. Kapayım. Bir saniye arkadaşlar, ciddiyim. Bir şeye bakacağım. Aha. Heh, tamam. Bu beni şimdi, şimdi mister Book kullanayım. Tamam. Nazarlık toplayayım. Hı. Aslında bu oyun biraz kasıyor. Neden bilmiyorum. Hı hı. Hı hı. İyi ki de kullanmışım bunu. Beş tane topladım. Aha. Toplayamayacağım arkadaşlar şu an. Neden bilmiyorum. Hı hı. Şu an tamam. Ve bu son.
Hı. yirmi tane topladım. Aha. Şu an bir tanesini toplayayım. Eğer ki bu leveli geçemezsem e, videoyu bitireceğim. Hı hı. Şarjım az. yedi. Tamam, yedi tane topluyorum. Kelebek toplayacağım şimdi. Aha, bir tane kelebek topladım. Ha, şu an e, bunları topluyorum. Tamam. Şu an bunu da toplayacağım. on dört. on dört tane şimdi. Aslında Kaş Volpina'yı da şey yapacağım ama kaş kısımları çok zor çünkü nereye gittiğini göremiyorsun. Ciddiyim. Bu oyun biraz Subway Surf'e benzemiyor ama ben küçükken Subway Surf diye bir tane oyun oynuyordum bundan önce. O oynansa bile seviniyordum. Bir de küçükken ben Minecraft oynuyordum. Aha.
Arkadaşlar bunlardan bir tanesini alsam ya keşke sonra. Ciddiyim. Aha. Bir tanesini aldım. Bir daha. Aha. Arkadaşlar bu oyun hatası bence. Ciddiyim. Şu an aşağıdan babamın sesi geliyor. Ciddiyim. Arkada misafir geldiği için biraz şey yapması normal arkadaşlar, ciddiyim. Çok ciddiyim. Hmm. Biraz şunu atayım. İki ta ikinci yıldızı alacağım arkadaşlar, ciddiyim. Hı. Tamam şu an. Aha. Bir tanesini daha aldım. Birini daha aldım. Arkadaşlar bazı şeyleri YouTube'a söylemeyeceğim çünkü YouTube'a bu tür şeyler gösterilemiyor. Ciddiyim.
Merhaba.
Merhaba. Aha. Şu an on sekiz nokta doksan kırk. Aha. Arkadaşım şu an yanımda YouTube izliyor. Ciddiyim. Bir tane kelebek yakaladım.
Rating how scary Afro failed R. one ten. The got to keep my head up.
Hı hı.
Five tenths. Thought my head was gonna hit the floor.
Hı hı.
Falling just standing. Four tenths.
Hı hı.
This was so funny. Three tenths.
Aha, bir tanesini daha yakaladım.
Two. Ball on him. Two tenths.
Bu leveli geçersem oyun bitiyor arkadaşlar.
Six tenths. So catches me.
YouTube'u videoyu bitireceğim.
Rating how scary acro fails are. One tenth. But got to keep my head up. Five tenths.
Hı hı.
Thought my head was gonna hit the floor.
Hı hı. Şu an geçersem geçiyorum. Ya da geçemezsem de önemli değil çünkü önemli olan canımızın sağlığı. Aha. Ki geçemezsem arkadaşlar bu videoda geçtim. Ki geçemezsem de önemli değil. Önemli olan canımızın sağlığı yani. Hmm. Sağlığı. Ve ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. yirmi üç Nisan Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bu da böyle bir video oldu. Hoşça kalın.